Çocukların ve gençlerin yeterince boylarının uzamaması sık karşılaşılan bir durumdur. Bu sorunu gidermek için ebeveynler çeşitli çözüm yolları arıyor. Boy kısalığı, psikolojik olarak takıntı haline gelebilmekte ve çeşitli sorunlara neden olabilmektedir. Biz de bu videoda, Profesör Doktor İbrahim Saraçoğlu kaynaklı bilgilerle, 12 ile 21 yaş aralığındaki çocuklar ve ergen gençlerin, boylarının daha hızlı büyümesini sağlayacak besinleri ve boy kısalığından şikayetçi kişilere deva olacak boy uzatma kürünü anlattık. İbrahim Saraçoğlu, kız çocuklarının adet olmasından sonra, boylarının uzamayacağı düşüncesinin tamamıyla yanlış olduğunu vurgularken, 21 yaşına kadar, hem erkek hem de kızlarda boy uzamasının mümkün olacağını söylüyor. Bunun için beslenme konusunda dikkat edilmesi gereken birkaç nokta var. Boy uzaması için ne yenmeli? Boy uzamasını sağlayan en önemli kaynağın, oligomer protein olduğunu açıklayan Saraçoğlu, bu proteinin kefal, torik, uskumru ve palamut balıklarının sırt kısmındaki siyah etlerinde olduğunun altını çiziyor. Bu balıkların ızgarası yapıldığında, derisinin hemen altında gördüğümüz bu siyah kısım, boy uzamasında hayati rol oynuyor. Balıkların sırtlarındaki bu siyah et, tadından dolayı pek tercih edilmiyor, ancak konu boy uzaması olunca, bu siyah etin muhakkak tüketilmesi gerekiyor. Saraçoğlu, boy kısalığı sorunu yüzünden doktora giderek, parmak ucundaki epifizlerin kapandığını ve artık boy uzamasının gerçekleşmeyeceği yanıtını alan kişilerde bile, balıklardaki siyah etin uzamayı sağlayacağını dile getiriyor. Boy uzaması için balıkların siyah eti ne sıklıkta yenmeli? Bu balıkların siyah eti, haftada 3 gün olmak şartıyla, bir yıl boyunca, düzenli olarak tüketilmesi gerekiyor. Balığı her mevsimde bulamayacağınızı düşünüyorsanız, bol bulunan mevsimde fazla olarak alıp temizleyip, buzluğa koyarak, sonrasında düzenli olarak çocuklarınıza yedirebilirsiniz. Boy uzaması için ne içilmeli? Boy uzamasını sağlamak için, balıkların sırtında bulunan siyah eti tüketmenin yanında, bitki çayı da içilmesi gerekmektedir. Boyunun uzamasını istediğiniz kişi kız ise, melisa çayını kaynamış bir suyun içerisine ekleyin ve yaklaşık 10 dakika kadar demlenmesini sağlayın. Eğer erkekse, yine aynı şekilde, biberiye çayını kaynamış suyun içerisine ekleyerek, 10 dakika boyunca demlenmesini bekleyin. Karışım biraz ılıdıktan sonra, 7 günde bir defa tüketilmelidir. Son olarak, kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız.